Çanakkale Boğazı'nda Nisan ayında da müsilaj gözlemlendi. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yeşim Büyükateş, yaz aylarında etkisinin azalmasının beklendiğini ancak çevresel koşulların süreci uzatabileceğini belirtti. İlkbaharla birlikte su sıcaklıklarının artması ve fotosentez faaliyetlerinin çoğalmasıyla müsilaj oluşumu hız kazandı.
Şu andaki durumda bir süre daha bunun devam etmesini bekliyoruz. Tabii bildiğiniz gibi avcılık sezonu bu dönem erken kapandı. Maalesef balıkçılarımız e, müsilajdan dolayı balıkları e, toplayamadılar, balıkçılığa devam edemediler. E, bunun da bir etkisi olacaktır. Fakat burada en önemli konu her zaman değindiğimiz gibi e, atık yönetimimizi, atık bertarafımızı e, düzgün bir şekilde, kontrollü bir şekilde yapmamız.